Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Knight Online'da yeni sunucu duyurulduktan sonra, daha doğrusu yeni sunucu ya da sunucular diyelim. Ee, Kasım on yedi iki bin yirmi ikide yeni sunucu veya sunucuların geleceği açıklandı. Bu açıklamadan sonra e, G B piyasaları zaten dibi çok acayip şekilde görmüştü. Şu an yeniden böyle usul usul bir toplanma e, sinyalleri verse de E, tabii ki de eski seviyesinin çok çok altında, aşırı derecede düşük, yani eski haline göre bahsediyorum bunu. Yoksa G B'nin bu fiyatlarda olması bile bana sorarsanız bir oyun için fazla. Çünkü item yapacak adam en azından başlarken bir şeyler yatırıp item yapayım düşüncesinde olan adam için bile e, yüksek meblağlardı. E, Altar'dayım şu an. Altar bu arada hani Sirius ve Altar'da premium olmadığı için hani pazarın esas kurulu olduğu sunucudan ziyade girebildiğime gireceğim. Amacım burada sadece fiyatları kabaca gösterebilmek ki eski hallerini de bildiğim için Altar ve Sirius'ta özellikle bu son dönemde ara ara B D V'lere girip piyasaya baktığım için de fiyatların bazıları aklımdaydı. Ee, oynayanlar bilirdir zaten. Düşüşü görelim. Önce bir hemen size şuradan G B fiyatını göstereyim. Ee, G B fiyatları arkadaşlar şu an gördüğünüz üzere e, Altar'da yüz elli beşe düşmüş alışı Vatan Game'in. Bu arada üye değilseniz Vatan Game'e üye olarak benim referans linkimden arkadaşlar e, bana destek olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. E, Altar'da yüz elli beşten alıyor şu an Vatan Game bir G B'yi. Sirius'ta yüz elli beşten alıyor. Vega'da yüz otuzdan alıyor. Vega hepten bayılmış. Satışı da keza yine bu fiyatların yakını. Yani yüz elli beşe aldığı G B'yi üç yüze satmıyor. yüz elli beşe Altar'da aldığı G B'yi yüz yetmiş iki buçuğa satıyor. Sirius'ta da yüz elli beşten alınan G B'yi yüz seksenden satıyor şu an. E, diğer eski sunuculara zaten çok da değinmeye gerek yok. Onlar hepten artık e, hayalet olmuştur diye tahmin ediyorum. En azından birçok konuda, pazar konusunda. E, burada gene baktığımız zaman G B alış fiyatı hepsinde birbirine de yakın, onu da belirteyim. Çok uzatmadan şöyle pazara geçelim arkadaşlar. İlk olarak Altar, sonra Sirius'ta da gene e, girebildiğim iki, yani düşük pazarın olduğu. Altar üç yerine ikiye girseydim daha fazla pazar görecektik ama gerek yok. Bahsedeceğim şey zaten belli başlı itemler olacak. O yüzden çok e, işinizi hani diğer kalabalık pazar e, görmeyecektir en azından anlatmaya çalıştığımız olayda. E, Silver Gem bakıldığı zaman üç dokuz yüz, e, gene çok bir oynama yok diyebiliriz. Silver Gem hani etkinlik bazlı Silver Gem'de çok bir kayıp yok ama e, Silver Gem ziyadesiyle mesela kırmızı kutu, Silver Gem bunlar gene aynı fiyatlarda fakat içerisinden düşüreceğiniz droplarda fiyatlarda oynama gözlemlenebiliyor arkadaşlar. Öyle ki şimdi gösterdiğimde zaten göreceksiniz bunu. Öncelikli olarak şuradan item fiyatlarına bir geçeyim.
Mesela en göze batan e, benim gördüğüm Raptor tarzı itemler veya işte gemden düşen itemlerden yine bazılarında da kesik var arkadaşlar. İşte Hellbreaker fiyatı olsun, yine Eagle Eye fiyatları olsun, bunlarda düşüş var ama e, özellikle hani basit farm dediğimiz Draki farmı gibi ya da gidip bir kırmızı kutuyu kırayım da şansımı deneyeyim, oradan işte bir Raptor düşerse kar edeyim gibi düşünenler için fiyatlar gerçekten e, aşağı gelmiş durumda. Şöyle ki Raptor şu an burada e, beş nokta birden buying'i var. Başka bir pazarı daha açayım. beş nokta ikiden buying'i var. Burada Raptor yok ki. Şunlara da bakalım bu arada. bir iki yüz elli, bir üç yüz, dört yüz. Bunlar da aşağı düşmüş durumda. Hani fiyat olarak çok dipte. Yani bu nasıl dipte diyecek olursak bunlar sekiz dokuz M civarında vardı. Ee, yedi yedi buçuktu en son misal buying'i. Bu bile iki iki buçuk M kesik var. Weapon Breaker birçoğunuzu üzecektir belki ama dokuz yüz elli K'dan <laughs> buying'i var Weapon Breaker'ın pazarda. bir nokta birden de var. Yine bir nokta bir arası. bir nokta iki yüz elliden en yüksek koyan o da K S atmış muhtemelen ki hani alayım toplayayım bir an evvel diye. bir iki yüz elliye çıkmışlar. Onun dışında bir nokta bire düşmüş bunlar bir yedi yüz, bir yedi yüz elli civarıydı. Hani bu neyi kaybettiriyor? Ee, şöyle bir örnek vermek gerekirse yine hemen e, site üzerinden. Yani piyasada bu dengesizleşme oynayan oyuncuya zarar ama daha çok pazarcılara ve elinde stok yapanlara zarar e, şu anki durum. Hatta bu, bu oyuncuyu bağlayan bir durum değil. Oyuncuyu bağlayan kısmı sadece e, tek tük düşürdüğü itemdeki zararı. Hemen şuradan tekrar gösterirsem misalen söylüyorum. E, şu an altarda olduğumuz için bize sat dediğimizde bugünkü fiyattan Raptor'u düşüren adam beş, e, gerçi pardon bu yanlış oldu, dur. bir yazacağız çünkü on M alıyor. E, on M dediğinde on beş buçuk lira bugünkü kazanç olarak on M'e iki tane Raptor sattığını hesap edelim. Çünkü sıfır nokta beş yazabiliyor muyuz? Dur onu da deneyeyim yazabiliyorsak. Yok, sıfır nokta beşi yazamıyoruz. Yani biz on M'den iki Raptor'dan hesap etsek e, burada on M e, sattığı zaman on beş buçuk gelecek. Bunu yeni server açıklanmadan öncesi, yani bir on gün öncesi yapmış olsaydı oyuncu, o zaman zaten iki Raptor'u on M'e de değil on beş M'e satacaktı. Yani daha da fazla olacaktı. on M yine hesabı yaparsak on M'i o gün satmış olsaydı iki yüz elli iki yüz altmış lira, yani G B bazından hesap ediyorum bunu. E, yirmi beş lira yirmi altı lira para kazanmış olacaktı. Şu an baktığımız zaman sadece iki Raptor on M hesabı üzerinden gitsek bugün satan adam on M'i on beş buçuğa satacak. Serverlar açıklanmadan önce satmış olsaydı on M de değil on beş M satacağı için ortalama otuz beş lira gibi bir para gelmiş olacaktı. Hani premium'u çıkarma mantığıyla düşünüyoruz ya biz bu olayı hep. Çünkü premium gerçekten pahalı. Yani bu olayı bu şekilde düşündüğümüzde e, aradaki kaybını hesap edin yani. Adamın kaybı yüzde elli gibi bir durum var arkadaşlar. Gene şöyle yüksek birkaç itemi de göstereyim. Bu arada Old takı piyasası da göçmüş durumda. Onu da söyleyeyim. Old takı piyasası nasıl göçmüş durumda? Ee, şuradan görürsek bir iki tane onu da göstereyim. Hani old takılar normalde pazarda göstermem ama başlangıç itemi olduğu için e, M S'den birçok kişi en azından droplamaya çalıştığı için Old Roll. Old Roll yirmi altı yirmi yedi M civarından gezen bir itemken on altıya inmiş durumda. Ee, şunlar gene çok kaybetmemiş fazla değer. Hani bunlarda da var düşüş ama ufak tefek, o kadar değil. Old Roll çok göze batar şekilde düşmüş. Ee, yine bunda da aynı hesaba gidebiliriz. Yani bunu düşüren adam yirmi M'e bile buying'e atmış olsaydı yeni server duyurulmadan evvel e, yirmi M'e oyun parasıyla sattığında T L karşılığı elli elli beş lira arası iken şu an on altıya sattığı zaman e, T L karşılığı yirmi yirmi iki yirmi üç lira, yani yüzde elli net diyebiliriz. Skill açma tozları şu an çok dipte. E, birkaç pazarcı piyasayı biraz tutmaya çalışsa da, hani yükseltmeye çalışsa da bakın üç yüz on sekizden e, şurada gene var mı? Yine üç yüz on sekizden alan var. Bir iki tanesi beş yüz K bandını aşmış. Gerisi en dibi göstermiş. Bunda yok. Şuna bakalım. Yine üç yüz on sekiz K. Şu herhalde. O da zaten on üç tane kalmış alacağı. altı yüz elli bir K'dan alıyor. üç yüz yirmi K gördüğünüz gibi yani e, bunlar falan aşırı şekilde dibi görmüş şu anki pazar durumuna bakarsak. altı yüz ondan yine şurada bir alan var. Hani bu yeni diye tabir edilen artık Altar, Vega, Sirius sunucular arkadaşlar biraz süksesini kaybetmeye başladı diyebiliriz. Yeni sunucuların duyurulmasıyla artık. Raptor mesela yüz yirmi dört M'den artı bir Rebirth'inin sell fiyatı var şu an baktığımızda. Eski oyuncular şimdi bu fiyatları e, daha iyi takip ettiği için burada uzun süre oynayanlar nedir ne değildir mantığıyla net bir sonuca varacaktır muhakkak. Şunlara bir bakayım. yedi yüz K'lardan giriyor abi piyasası. Weapon Breaker beş milyon. Weapon Breaker artı altı neredeyse D S fiyatına buying var burada. Bakayım başka bir pazardan da bakayım. yedisi on dört buçuğa düşmüş. Acayip bir şekilde inmiş. Yani bunlar çerez itemler olduğu için, e, herkes tarafından para kasmaya yönelik kullanılan itemler olduğu için bunları direkt gösterme sebebim bu arkadaşlar. Çitinlere bir bakayım şurada varsa. Çitinlerin durumu nedir? yedi göğüslük otuz M gene çok sarsılmamış gibi duruyor. yirmi iki M. Bunlar çok sarsılmamış gibi duruyor en azından şu anki görüntüde. Hellbreaker artı yedi üç yüz elli M demiş. Basit itemleri gösterme sebebim bir kez daha söyleyeyim. Ee, herkesin ulaşabileceği itemler başlangıçta ve oyunda biraz zaman geçirerek. Yoksa sekiz e, işte atıyorum Hellbreaker da gösterilebilir. dokuz Raptor da gösterilebilir ama amaç daha çok ulaşılabilen itemler. Raptor düz yedi bir G B demiş mesela bak. Acayip kırmış. Az önce yüz küsüre vardı aşağıda. Bu bir G B demiş.
doksan M Raptor Rebirth'i var bak buyurun. Yani bunlar falan yüksekti fiyatı. Hani hem fiyat, item fiyatı düşüşte hem G B fiyatı düşüşte e, aşırı şekilde bir dengesizleşme var şu an. Bu tabi ileride oturur mu? Hani rayına tekrar oturabilir. Ne kadar e, eski seviyeyi görür görmez bilemeyiz ama belli bir müddet buralar dokuz yüz M yazmış artı sekize misalen. Ne kadar gider bilemeyiz. Kekuri üç bir G B demiş. Altarda genel olarak hani ilk giriş seviyesi olarak gösterebileceğim itemler bunlar arkadaşlar. Hemen bir de Sirius bakalım. Sirius'u da bir göstereyim. En azından oradaki de e, kazanç kayıp durumu nedir ne değildir. Onu da kısaca bir bahsetmiş olalım. Ve şimdi de Sirius ikideyiz arkadaşlar. Altar'dan sonra Sirius'a geçtik. Vega'yı göstermeyeceğim. Vega zaten hani bu yeni diye tabir edilen sunucuların içinde en zayıfı olduğu için hani oranın çok da bir e, sarsıldığını ya da sallandığını kendi adıma en azından tahmin etmiyorum bunlar kadar. Çünkü buralar hype'lanıyordu çok fazla ve çok fazla e, G B burada dönüyordu. üç buçuk, üç beş yüz seksen beşten Silver Gem'lerin buying'i var şu an yine fiyatı. üç beş yüz yetmiş mavi kutu. E, gem türleri de şöyle dokuz yüz seksen, dokuz yüz kırk ve bin dört yüzden gidiyor. Hani bunlar ilk başlangıç kazanılabilecekler. Yine kırmızı kutu sekiz yüz doksan K buying fiyatı var. Kutularda, gemlerde çok bir değer kaybı yine söz konusu değil arkadaşlar. Buz iki iki yüz yetmiş beşten. Yine burada da aynı şekilde şu, e, droplanan itemlerde biraz bir, e, düşüş var ama çok etkilenmemiş unique'lerde. Fazla etkilenmemiş en azından. Ama Raptor kısmı, hani şart kısmı nedir, hemen onlara bir göz atalım. E, şart beş yüz K, Iron Impact sekiz yüz altmış K demiş. Iron Bow altı yüz altmış, Iron Bow ölmüş. Iron Bow'u göme, <laughs> gömen lazım. E, burada da yedi buçuğa düşmüş Raptor. Mesela dokuz dokuz buçuk falandı. Bir on beş yirmi günlük süreç, e, öncesi. Başka Raptor yok mu lan? Bir pazardan daha bakayım da teyit edeyim manasıyla arıyorum ama başka da Raptor alan yok herhalde. Ha, bir de şurada var. yedi buçuk. Raptor'un da buying'i yedi buçuk arkadaşlar. Burada Raptor on bir on ikiye kadar satılıyordu. Buying dokuz dokuz buçuk falan vardı. Hani bakıldığı zaman bu da aşağı çekilmiş. bir yedi yüz elliden Weapon Breaker'ın selling fiyatı var. bir yedi yüze de var selling fiyat. Muhtemelen bir altı yüze kadar da vardır. bir beş yüz kırka var. Buyurun. Yani bir beş yüz otuz beşe bile var. Weapon Breaker dipte. bir üç yüz altmıştan buying'i var. Abi Diez'den hiçbir farkı kalmamış diyebilirim. Weapon Breaker piyasası olarak en azından. Çünkü V B'ler burada iki buçuğa kadar varken iki iki yüz ellilere kadar bir düşüş olmuştu biraz. E, sonrasında hani buying'ler en azından bir sekiz yüz, bir dokuz yüz, e, o aralarda toplayan oluyordu. Şu an buying'leri de gördüğünüz üzere çok bir tadı kalmamış. Yani bunlar niye bu itemleri gösteriyorum bu arada arkadaşlar? Bir kez daha söyleyeyim. Başlangıç itemi. Yani adam oyuna girdiği zaman tutup da gidip roach droplayamayacak. Gidip de rol düşüremeyecek. Bunları düşürüyorlar. Bunlar en azından herkesin alıp satabileceği itemler olduğu için. Şuradan artı altısı beş dört yüze düşmüş. sekiz milyon demiş gövdeye.
Buying bunlar bu arada. Rogue Chitin Pets'e on milyon demiş. Sell fiyatından var mıdır? Trina yüz kırk demiş. Trina yükselmesi normal eğer buysa fiyatı. Sell fiyatları da çitinlerin bu şekilde. Şuradan bir Raptor yine bakalım. Raptor Iron Bow Shard Mart. Şurada yedi miydi? yüz on sekize düşmüş mesela Raptor yedi. Burada Raptor yedi arkadaşlar. E, tabi daha ucuzu var mıdır yok mudur bakarız yukarı ama mesela en son hatırladığım yüz yetmiş civarlarında vardı Raptor yedi. yüz yetmiş M. Yanlış duymadınız. Ve G B iki yüz elli lirayken bu böyleydi. E, G B iki yüz elli lirayken burada Raptor alan adam aldıysa yani server duyurulmadan önce e, G B iki yüz elli iken hatta hesabını dur direkt yapıvereyim abi şuradan. E, yüz yetmiş çarp e, iki yüz altmış beş diyeyim. G B'yi aldığını hesap edersek dört yüz elli lira para veriyor. Yani dört yüz elli beş yüz lira arası para çıkmış oluyor. Şu anki fiyatla yine SİRİUS hemen şuradan siteden göstereyim onu da. Anlık fiyattan e, Sirius'tan bakalım yüz seksen diyor. Biz bunu şöyle yapalım. on, on iki diyelim. Şu an yüz seksen altı lira iki yüz lira diyebiliriz satış fiyatıyla. Yani şu an pazardan alan adam iki yüz liraya alırken e, burada Raptor'u bundan ortalama işte bir on gün on beş gün öncesi alan adam dört yüz elli beş yüz lira vermiş oluyor. Zararını siz düşünün. Aa, B D V gelmiş, katılayım. Oha, karuslar kum gibi. Shard'a bakalım. altmış dokuz M artı yedi Shard'ın fiyatı. Raptor altıymış. altı elli üç M demiş. Şuradan şöyle bir al satına bir bakayım. Eagle Eye'lara bir bakalım abi. iki yüz elliden buying'i var. Dryad Shield altmıştan buying'i var. Voe artı yedi kırktan buying'i var. Smite Hammer elliden buying bunlar. Hanguk yedi. Lugias yedi. kırk elli M bunlar. kırk M'miş hatta ikisi de pardon. E, Lighting Erenion otuz M artı yedisi. Enion Bow altmış. Chitin Bow elli M'den buying'i var. Şuradan bir tane daha görür müyüz? Gördük. yüz yirmi iki M gene Raptor. Iron Bow altmış iki M. Iron Impact altmış yedi M. Selfiyat. M D sekiz yüz altmış dört M. Buranın unique itemi. <laughs> Avedon yedi yedi G B. Bunlar değerli burada biliyorsunuz. U T C Krowaz muhabbeti olmadığı için. Artı sekiz sekiz yüz elli M Raptor. Iron'daki geçtik. Varsa şuradan bir daha bakayım demiştim. Dur, artı yedi V B'miz ne olmuş abi? on yedi yedi yüz elli. Bunlar falan yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört M'di. Burası için söylüyorum. Şu an fiyatı <laughs> gördüğünüz gibi dibinde dibine inmiş yani. Buraya göre dibine inmiş. Biz alışkınız diyez oyuncular olarak ama yüz otuz dörtten satan var halen. Ya da satmaya çalışan var diyeyim.
Bilmiyorum şu anki seriliği alım satımı nedir pazarın ama yüz yirmi yedi, yüz on dokuza da var gene Raptor yedi. Yani piyasa şu an hani bir şeyden kırılmış buranın piyasası. Sabit bir piyasası vardı. Kemik bir piyasası vardı. O kırılmış arkadaşlar. Altar'da da Sirius'ta da. Artı altı V B'ler altı M'e düşmüş. Yani düşünebiliyor musunuz? Diyez'de bile şu an beş altı M aralığındaydı. En son ben bıraktığım ve pazar videosu çektiğimde bir on beş yirmi gün öncesi. Şu an Diyez'de nedir onu da <laughs> bilmiyorum. Belki Diyez'de de dörde düşmüştür artı altısı. Fikrim yok ama e, bu şöyle bir e, durum oluşturdu arkadaşlar. Hani buna bu arada yetmiş yedi yetmiş yedi buçuktan satılıyor. Az önce bir trene yanlış değilsem burada görmüştük herhalde. O uçuk koymuş. E, V B sekiz yine on sekizden de var ama on yediye de koyan olduğu için alımı ne kadar olmuş buying'i? on dört ya şunlar falan on dokuza yirmiden buying'i vardı arkadaşlar. Harbiden yani item kaybını mı dersin? İtemin e, kaybının ziyadesinde G B kaybını mı dersin? E, burada olay şuna geliyor. E, birçok kişi rahatsız olan da var, sevinen de var. Sevinenler kimler? Yani işin açığını söyleyeyim abi. Ben artık Knight'ı e, ağırlığımı Rise'a verdiğim için eskisi gibi e, yırtınarak oynamıyorum. Nasıl yırtınarak oynamıyorum? Premium'umu çekmeden zaten beş altı aydır oynuyordum. Bunu takip edenler biliyor. Benim gibi oynayan adamlar için, yani premium alsa dahi etkinlik takip eden adamlar için şu anki durum çok bir üzdüğünü sanmıyorum. Yeni sunucuya geçer, orada oynarım diyebilir. En azından eski sunucularda oynayanların çoğu, hani Altar, Sirius, Vega'yı kastetmiyorum. Diez'de, Gordion'da, Olimpiyada oynayanların çoğu ha lan iyi oldu deyip fişi çekip buraya atlayabilir. Gerek üç ay olur, bir ay olur, altı ay olur bilemem. Ama e, bunlar adına çok sıkıntı olmasa da bu piyasa sallantısı, G B düşüşü ve düşüş e, genel manada oyuna item yatıran, oyunda parayla item alan, pazarcılık yapan, ticaret yapan veyahut da işte e, bazı hastalar, hasta derken yanlış anlamda değil, ben de yapıyorum mesela o tarz şeyleri. E, biriktirip de toplayıp da atıyorum bir beş yüz tane olsun öyle satayım, bin tane olsun öyle satayım, gem olur, kutu olur. Tabi uzun soluklu bunu yapamıyorum video çektiğim için ama normal şartlarda bunu yapanlar da var. E, bu tarz oynayanlar için çok büyük bir zarar olduğu aşikar. Çünkü düşünsene adam biriktiriyor. Hakeza dört aydır gem biriktirdiğini, kutu biriktirdiğini farz edin. E hem gem hem kutu fiyatı o kadar düşmese de dahi G B düştüğü için adamın on G B'lik itemi varsa on G B'si iki bin beş yüz iken on G B'si şu an bin beş yüz lira. Böyle örnek verebiliriz. Onlar adına evet e, can yakıcı bir durum. Onlar adına e, stres oluşturan bir durum. Tekrar yükselir mi? Eski seviyeye gelir mi? Hep birlikte göreceğiz bekleyip ama eski hype'lanma durumuna çok gelmeyeceği de aşikar. Çünkü bir ya da iki tane yeni sunucunun gelmesi demek artık Altar, Vega, Sirius'un da, hatta Vega'yı çıkalım Altar ve Sirius'un da bir Destan Rosetta seviyelerini görebileceğini e, söyleyebiliriz. Buralara bir de U T C'si Krovaz'ı geldiğinde ki gelme ihtimali yüksek. Bununla alakalı videoyu da bu videodan sonra atacağım soranlar için gene. E, do- dolayısıyla onlar da daha dengeyi değiştirecektir. E, Bu G B ile bu piyasayla artık Altar ve Sirius en azından biz gibi oyuncular için oynanmaz. Yeni sunucu beklenir ama tabii ki karar sizin. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Piyasa şu an için düşük item piyasaları bu. Elit itemlerde de bu düşüş vardır. Hareketlilik durağan diyebiliriz pazarda eski e, haline göre. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.